Sen onu değerlendir. Alayım amca. Aleykümselam, hoş geldin.
Bir de hap verdi, bir de gargara verdi.
Var. Dişlerin çekildikten sonra protez yapılması gerekiyor. Şekil yapalım. Tamam mı amca? Son bir tane köküm var.
İnce. Şu altta biraz sızlama oluyor birkaç günden beri.
Bugün geldi, köyümüze geldi, Köseköy mahallemize geldi. Dişinden bir problem vardı temizletmek için. Onu da temizlettirdik. Allah razı olsun bu işi yaptırana, gönderenlerden de, bu hizmet verenlerden de, yardımcı olanlardan da, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden de Allah razı olsun.
Geldiğiniz için çok çok sağ olun. Bu hizmetlerden dolayısıyla çok çok teşekkür ediyorum. Allah sizlerden ve emeği geçenlerden herkesten Allah razı olsun.
Kayseri Sağlık Müdürlüğü ile Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Gezici Ağız ve Diş Sağlığı Kliniği hizmetinin olduğunu duyduk. Biz de köylüler olarak Sağlık Müdürlüğü'ne ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne talepte bulunduk. Onlar da sağ olsunlar olumlu yanıt verdiler. Talebimize cevap verdiler. Bugün köyümüze gelerek otobüsü köyümüzün meydanına hazırladılar. Biz de köylülerimize daha önceden duyurmuştuk. Şu anda da köylülerimiz tedavilerini oluyorlar. Yoğun bir talep var. Köylülerimiz, mahalle halkı memnun. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İlgililerden, ilgilenenlerden, gelen hekimlerden, ilgili arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.